Zeynep Tosun 11 yıllık bir marka ama ailemden dolayı ben bu mesleğin içine doğdum diyebilirim. Aslında yaratmak bana bir meslekten çok bir varoluş biçimi gibi geliyor. Tasarımlarımızı her gören rahatlıkla tanıyabiliyor. Kültürel öğeleri ve kültürü modern kalıplarda tasarlıyoruz. Her tasarım en küçük detaydan onu anlattığımız en önemli başlığa kadar bir bütünlük içinde. İlhamımızı yaşadıklarımızdan, sevdiklerimizden, gezdiğimiz şehirlerden, köylerden, öncü fikirlere sahip insanlardan ve dünyanın geçtiği süreçlerden alıyoruz. Aslında her şeyden ilham alıyoruz ama özellikle renkler ve kokular çok çok ilham verici. Güne iyi ve pozitif bir enerjiyle başlamak benim için çok önemli. İş hayatı çok stresli ve bu stresi atmak için çok yol denedim. Bana en iyi gelen her zaman doğaya dönmek oldu. Arabam hayatımın büyük bir parçası. BMW i3 sessizliği, ferahlığı ve enerjisiyle doğaya karşı olan saygısını direkt olarak hissettiriyor bana. Mesleğimden dolayı çok seyahat ediyorum ama asıl bana iyi gelen seyahatlerimde doğayla bütünleştiğim anlar. BMW i3 de bunun için muhteşem bir yol arkadaşı. Kendisi tamamen elektrikli, %100 geri dönüştürülmüş koltuk kumaşlarından, kapı panellerinden ve yeniden kullanılabilir malzemelerden üretilmiş bir otomobil. Değişim ilerlemeyi beraberinde getiriyor. Dünyanın değiştiğini görmek, doğayla ve doğanın kanunlarıyla bütünleşen tasarımlar yapmak heyecan verici. İşin gerçeği nefes alabildiğimiz, tüm hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz bir gelecek için doğaya ihtiyacımız var. Bunun için de değişime hazır olmamız lazım. Peki sizin değişmemek için bir nedeniniz var mı?